Herkese merhabalar, Kripto Mask'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Crypto Mask kanalı sizlere hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermez. Tamamen kendi fikirlerimiz ve araştırmalarımızdan ibarettir. Artık bu Pi videolarını bir vlog haline getirmeye başlayacağım. Çünkü gönül verdiğim iki tane coin var. Bir tanesi Mango, bir tanesi Pi. Pi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Günlük olarak sizlerle Pi hakkındaki yorumlarınızı alacağım sizlerden. Aynı zamanda bir taraftan sizi Mango ile tanıştıracağım. Mango tarafında da dün ben paylaştıktan sonra iki kat yaptı arkadaşlar. Bu iki katı değerlendirenler oldu, teşekkür edenler oldu. Ben de onlara teşekkür ediyorum güvenleri için. Tam gaz devam, yolumuza devam edeceğiz. Mango tarafında inanılmaz bir tarih yazacağız arkadaşlar. Mango'ya özel videolar da gelecek. Mango'nun teknolojisinden bahsedeceğim. Telegram botundan bahsedeceğim sizlere. Ama bir süre hem vlog tarzında günlük sohbet muhabbet tadında hem Pi'nin grafiğini incelediğimiz, Pi hakkında konuştuğumuz videolar devam edecek. Ama bu videoları izleyenler gerçekten güzel kazanımlar elde edecek diye umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar Pi tarafında biliyorsunuz günlerdir bir düşüş söz konusuydu. Arka arkaya aşağılara serildi fiyat. Yorumlarda görüyorum hala 9. adımda kalanlar var. Paralarını çekemeyenler var. Paralarını kitlemiş olanlar var. Satış baskısı bir süre daha gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. Biz geçen videoda da ne demiştik? 80 sentlere düşerse eğer fiyatı güzel bir miktar Pi toplayacağız demiştik. Beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim tarafımızda şu anda bir sıkıntı yok. Düşüşler aslında bizim için bir alım fırsatı haline gelsin diye bekliyoruz. Şöyle ufak bir yeşil mum atar gibi oldu dün. Daha sonrasında tekrar kırmızı yakmaya devam etti. Buradan dediğim gibi düştüğü noktalarda yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Zaten kriptonun bize öğrettiği öğelerden bir tanesi her zaman yavaş, sabırlı ve parçalı işlemler yapmak oldu. Spot tarafında özellikle. O yüzden Pi tarafı bizi sevindirecek ama dediğim gibi o alım fırsatını baştan bir vermesi gerekiyor. Bunun yanında Pi ile ilgili takip etmiş olduğunuz kanallar olabilir, haberler olabilir, ekiple alakalı söylenenler olabilir. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlar çok çok önemli. Kendi fikrinizi de Pi tarafında söylerseniz çok çok sevinirim. Hem bir sohbet ortamı oluşturmuş oluruz yorumlar tarafında.
Şimdi gelelim Mango tarafına. Dün Mango'yu size paylaşmıştım. Dünkü videoya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Dün paylaştığımda şu noktalardaydı. 428 birimdi fiyatı. Bugün arkadaşlar fiyatı 813 birime vurdu. Yani yaklaşık olarak dünkü fiyattan bu yana 2x yaptı. Bu da 100 dolar atan bir kişinin parasının 200 dolara vurduğunu, daha sonrasında tekrardan 160 dolarlarda değerlendiğini gösteriyor. Şu anda güncel fiyattan %60'lık bir artıştan bahsedebiliriz. Mango tarafı güzel gidecek. Peki hocam Mango nasıl alınır? Nedir ne değildir? Bunları soruyor gibisiniz. Hissedebiliyorum. Hatta bir fiil Telegram üzerinden soranlar da oldu. Onu da anlatayım arkadaşlar. Mango bir Solana token'ı aslında. Solana ağında çıkartılmış bir token ve arka tarafında gerçekten çok güzel Telegram botları var, trending botları var. Onları ayrı bir videoda sizlere anlatacağım. Peki nasıl satın alabiliriz? Ondan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar Phantom Wallet diye bir uygulama var. Hatta gelin sizle beraber hızlıca bakalım. Şöyle ben sizin için Google'a yazdım Phantom Wallet diye. Kendi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar ve şuradan download demeniz yeterli. Download for Chrome diyerek kendi Chrome tarayıcınıza da yükleyebilirsiniz. Veyahut da Android, iOS kullanıyorsanız direkt kendi store'unuzdan Trust Wallet'ı, pardon çok özür diliyorum, Phantom Wallet'ı indirebiliyorsunuz. Phantom Wallet'ı indirdikten sonra zaten sizin karşınıza bir arayüz çıkacak. Bu arayüzde sizin elde etmiş olduğunuz tokenlar olmuş olacak. Yani boş bir cüzdan gelecek elinize. Öncelikle buraya Solana atacaksınız. Solana'yı da zaten Solana ağını kullanarak atacaksınız. Sonrasında bakın şurada Pump Fun bölümü var. Pump Fun bölümünde bu vermiş olduğum linke girmeniz yeterli. Bu linke girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir arayüz çıkacak. Dünkü arayüzü hatırlayın. Dün dediğim gibi biz buralardan paylaşmıştık. 400'lerden çok güzel yerlere geldi ama daha çok erken arkadaşlar, çok düşük. Bu yakın zamanda ben en az bir 21K market cap bekliyorum. Bakın gerçekçi olarak konuşuyorum sizlere. Uçmuyorum, kaçmıyorum. Yakın zamanda bir 21K bekliyorum ben token'dan. Çünkü her düşüşün alıcıları da var arkadaşlar. Bakın şurada düşüş alıcı, düşüş alıcı böyle yukarıya doğru gidecek. Ben buna eminim çünkü çok çok erken daha ve arka planında güzel bir teknoloji var. Peki siteye girdiniz, nasıl alacaksınız? Bakın Connect Wallet bölümü var burada. Mobilden de girebilirsiniz. Mobilden girerseniz eğer Phantom Wallet uygulamasının kendi tarayıcısı var arkadaşlar.
Phantom Wallet'ın kendi tarayıcısından yine bu linki yapıştırıp gittiğiniz zaman direkt Mango olarak göreceksiniz. Ben şimdi bilgisayardan bağlanıyorum. Direkt olarak kendi cüzdanımı bağlayacağım buraya. Kendi cüzdanımı bağladıktan sonra artık benim cüzdanım buraya giriş yaptı. Benim cüzdanımda Solana olduğu vakit ben geleceğim arkadaşlar. Buradan ne kadar almak istiyorsam, kaç Solana'lık almak istiyorsam buraya yapıştıracağım. 0,1 Solana'lık da alabilirim, 0,5 Solana'lık da alabilirim veyahut da kendim de yazabilirim. Örnek veriyorum 7.0 7.2 Solana gibi, 0.72 Solana gibi. Bunları alabilirim. Bunu aldıktan sonra fiyatı yükseldi, ben yarısını satmak istiyorum, ana paramı çıkartmak istiyorum derseniz ki şuradaki arkadaşların yaptığı gibi bakın ana paralarını çok güzel çıkarttılar. Yollarına devam edecekler şimdi. Sell bölümüne geleceksiniz. Buradan da ne kadarlık satmak istiyorsanız, yarısını mı satmak istiyorsunuz, yarısını tıklayarak satış gireceksiniz arkadaşlar. Benim boş cüzdanım bilgisayarda kullandığım, çünkü ben telefondan işlemler yapıyorum. Her zaman yanımda olduğu için bilgisayar başında olamıyorum her zaman. Sizlere bu etkinlik üzerinden göstermek istedim. Sizden bir ricam daha var. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu bir like'ınızı alırım. Şuraya da bir tane yorumunuzu alırım arkadaşlar. Bakın şurada yorumlar var. Toplamda atılmış olan yorumları buradan görüyorsunuz. Post reply deyip buraya her gün yorum atabilirsiniz. Eğer coin'i aldıysanız muhakkak yorum atınız arkadaşlar. Mesela ben ne yazacağım buraya? Feeling bullish. Yükselecek gibi hissediyorum. Post reply diyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bizim yazmış olduğumuz yorum şuraya gelecek. Bakın. Şöyle yazmış olduğumuz saat belli, yorum belli. Şuradan bu yorumlar çok çok önemli. Bu yorumları muhakkak ve muhakkak atınız arkadaşlar. Şöyle mesela Devin atmış olduğu yorum var. Böyle bunu beğenebiliyorsunuz. Beğendiğinizde kalp çıkıyor üstünde. Bunları da ne kadar çok etkileşime girerseniz o kadar iyi olur arkadaşlar. Şimdi burada Bubble Map diye bir bölüm var. Onu da göstereyim gelmişken size. Bubble Map tarafına girdiğimiz zaman burada da hangi cüzdandan ne kadar satın alınmış onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunların hepsi birer cüzdan. Bu cüzdanlardan ne kadar alınmış, ne kadar satılmış bunları görebiliyorsunuz. Mesela %2 tutuyormuş bu cüzdan. Bu cüzdan %1 tutuyormuş. Şu cüzdan %1.8 tutuyormuş. 7. sıradaki cüzdanmış. Şu da 1. sıradaki cüzdan. Bu zaten Pump.fun'ın kendi cüzdanı. Onu da buradan görebiliyorsunuz. Bu kısımda yine takip etmek isterseniz buradan bakabilirsiniz. 4. cüzdan burada vesaire vesaire. 9. cüzdan burada %1.6'sını tutuyor gibi gibi buradan inceleyebilirsiniz. Zaten her şey burada açık seçik. Bunu da incelerseniz yine sizin için etkili olabilir.
Aynı noktada hemen şöyle yukarıya gelelim. Bizim mangomuz bu arada bu. Diğer mangolarla karıştırmayın. Bakın diğer mangolar da altta geziyor böyle. Bizim mangomuz bu. Altında mango yazan şöyle sevimli bir dostumuz. Çok güzel yerlere gelecek. Zaten dünden beri bizi sevindiriyor. Daha da sevindirecek arkadaşlar. Belki de buradan kazandığımız parayla pay alabileceğiz. Dediğim gibi alsanız da almasanız da gelin indirin arkadaşlar Phantom Wallet'ınızı. Gelin buraya bağlayın. Şuraya bir yorum atın. Gerçekten çok makbule geçer. Hem de sizin eliniz alışır. Para bu kısımlarda. Bu kısımlar gerçekten sizlere güzel paralar bırakabilir. Buraya yatıracağınız bir 50 dolar hayatınızı bile değiştirebilir arkadaşlar. Zamanında ne Shiba'lara ne Cougar'lara geldik. 1000 kat yaptık. 1000 kat. Eski aboneler hatırlar. Ben Mango tarafında da ümitliyim açıkçası. Bakalım inşallah utanmadan sıkılmadan çok daha güzel yerlere getireceğiz. Şu anda da dediğim gibi şeker bir market cap'te yakın zamanlı olarak şuradan itibaren, bakın yanlış anlamayın, şuradan itibaren bir 3x bekliyorum. Gayet organik bir komünitesi var. Telegram'ını da aşağıya bırakacağım yorumlara. İsterseniz katılabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.